Dostlar selamlar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul BIST yüz endeksi şu anda saat on yedi otuz sıfır nokta on üç puan yukarıda arkadaşlar. Paralel seyreden bir endeks görüyoruz. Bugün Euro'nun, doların, faizin, altın onsunun, Brent petrolün ve Baltık kuru yükün net bir şekilde negatif olduğu bir günde Borsa İstanbul BIST yüz endeksi de paralel gidiyor. Bazen bir kızarsa da arkadaşlar yeşilde kalmaya, mücadele etmeye devam ediyor. Saat on altı yirmide kamu aydınlatma platformuna bildirilen önemli bir haber ile karşınızdayız. D A P Gayrimenkul Geliştirme Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Bedel sermaye arttırma ilişkin yönetim kurulu kararı ve S P K başvurusu hakkında yapılan açıklama güncelleme mi? Evet, düzeltme mi? Hayır, ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Şirket iç kaynaklardan yüzde beş yüz kırk nokta yetmiş bir oranında bedelsiz sermaye arttırımına gitmek istiyor arkadaşlar. Bunun için de yönetim kurulu kararı alınmış gözüküyor. Evet, şirketin sermayeyi temsil eden üç tane sermayesi var. A, B ve C grubu. Bu üç grup içinde bedelsiz yüzde beş yüz kırk oranında sermaye dağıtacak ve bununla ilgili de S P K'ya başvuru yapılmış beşinci ayın yirmi ikisinde. Evet, yönetim kurulu kararı ve S P K başvurusu aynı gün gözüküyor şu anki durumda. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. S P K'nın bu bildirisi, yani onayıyla birlikte onay geldiğinde bölünme gerçekleşecektir. Bununla ilgili bilgilendirmeler için kanalımızda kalmaya lütfen devam ediniz. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Selamlar, saygılar arkadaşlar.